Ekonomi Bülteni sunar.
Kanal adı, Avrasya Yatırım. Yorumcu, Evren Devrim Zelyut ve Remzi Özdemir. Video başlığı, konutta dolarda son uyarı. Video süresi, 21 dakika 6 saniye. Yayın tarihi, 15 Aralık 2022.
Türkiye Merkez Bankası web sitesine girdiğimizde, kısa vadede enflasyonu azdıracak gelişmeler var. M1 para arzının yani dolaşımdaki para ve vadesiz mevduatın 3 trilyona vurmak üzere olduğunu gördüm. Ocak ayında M1 para arzı 2 trilyondu. Daha bir yıl dolmadan, 1 trilyon gibi bir genişleme var. Amerika enflasyonu düşürdü diyoruz, nasıl düşürdü? Para arzını geri çekerek ve faiz artırarak düşürdü. Bizde de tamamen tersi, para arzının arttığı bir yerde, enflasyonu düşüremezsiniz. Bloomberg'teki haberde, geçen yıla göre 200'lük banknot basımı, tam %200 artarak tedavüle girmiş, işte size somut delil. Ayrıca kredi garanti fonu devreye alındı, tam 150 milyar. Yılbaşı ile beraber piyasalara girecek, bu da ikinci delil. Bunun dolarla ne alakası var, neden dolarda bir ikaz edelim dedik. M1 para arzının arttığı bir yerde, enflasyon diyorsak, ayrıca kredi garanti fonunun, bir enflasyon yaratacak olduğu bilindiğine göre, enflasyonun bu kadar yukarıya doğru gittiği bir ortamda, lira değer kaybedecek demektir. Dolardaki baskılama bir yerde kırılacak elbette ve bu baskı kırıldığında, anormal artışlarla karşılaşacağız dedi. Doların kırılma zamanı, Mayıs-Haziran gibi olacak, seçimde hükümete kim gelirse gelsin. İşte kırıldığı zaman maliyetlerinize çok dikkat edin, özellikle o dönemde stoklarınıza dikkat etmeniz gerekiyor, çünkü sizin stoklarınızın değeri anormal derecede değişecek, yani sıfır stok çalışanlar varsa, çok çok dikkat etsinler, o geçiş döneminde firmanızın başı derde girebilir, çünkü kur anormal oynaklıklar gösterecek. Tarım ürünlerine ilişkin girdi fiyat endeksi geldi, orası tam bir facia, tarım üfe girdi maliyetleri fiyat endeksi, acayip derecede artmış durumda, 2021'in 11. ayında %24,5 iken, bu yılın artış oranı %169,45 olmuş. Aylıkta da %7 artış var, bu neye yansıyacak, enflasyona. Al sana somut delil 3, dedi. Gelelim konuta. Konutla ilgili de TÜİK'ten önemli bir rakam geldi, Kasım ayında 117.806 tane konut satılmış. Ama bir önceki yılın aynı ayına göre, %34,1'lik bir azalış var, geçtiğimiz yılda gördüğümüz konuta hücum, bu yıl olmayacak, konutta da bizim dediğimize yavaş yavaş geldik, konutta bir köpük oluştu, fiyatlar çok şişti dedik, geçen yıl 1.800.000 liraya sattığınız konutu, şimdi 11 milyon istiyorsunuz, satamazsınız, satılmaz da, bu fiyatlarla konutu artık bir yatırım aracı olarak, enflasyondan korunma amacıyla kimse almaz, sadece oturma amacıyla yabancı alır. Ayrıca biz aylardır söylüyoruz, yaklaşık 4-5 aydır. Uyarımızın 5. ayında %34'lük gibi çok ciddi bir düşüş oldu. Şimdi de kredili ipotekli konutlara bir bakalım. Gösterge faizini %9'a düşürdüler. Pekala konut kredi faizi nedir? %21 ile %23 arası. Enflasyonun %85 olduğu bir ülkede, %25, %30 bedava. Peki insanlar neden gidip konut kredisi almıyor? Çünkü artık konutta mevcut sosyal ekonomik duruma göre ulaşılabilirlik bitti dedi.
Ekonomi Bülteni sundu. Hoşça kalın.